Evet, selam arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Kayseri'deyiz. Kayseri'nin bit pazarını gezeceğiz. Bit pazarında neler var, neler yok onları göreceğiz. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir pazar diyebilirim. Şu an biz de ilk defa geldik. Çok geniş bir alana yayılmış. Gezebildiğimiz kadar, e, ilginç eşyalar bulabildiğimiz kadar inceleyeceğiz. Bakalım neler var, neler yok. Şöyle bir gide giriş yapalım. Evet, burada e, çalışıyor mu bilmiyorum ama güvenlik kameraları var. Şöyle e, bu da bir farklı bir cihaz. T V, e, bilgisayar monitörü, çeşitli kameralar. Neyse, güzel aslında bu düdüklüler. Kimler ne yemekler pişirdi bunlar biliyor musun? Evet, burada megafon var. Çok güzel. Çalışıyor mu acaba? Deneyebilir miyim? Ses, ses bir iki. Çok güzel. Büyük bir megafon. Özellikle meyve sebze satıcılar için arayıp da bulamayacağı. Düğün yapacaklar, evlenecekler. Çeyizinizi dizebilirsiniz. Bakın tatlı kaşıkları, tatlı çatalları, yemek kaşıkları, çorba kaşıkları, çay kaşığı. Takım takım. Panasonic telefonlar. Türkiye'nin ilk e, telefonlarından. Cep telefonu değil mi abi bu?
Telsiz o.
Telsiz, evet. Telsiz olarak kullanılan iki binlerin popüler teknolojisini.
Ha şurada var Panasonic.
Evet. Sony Ericsson vardı. Buna benzeyen bir tane cep telefonu ilk üretilmişti. iki bin dörtte e, eniştem kızıp e, tahrayla kesmeye çalışmıştı. Ortadan ikiye bölememişti yani. O kadar sağlam ürünler. Hala hayattalar. yirmi yıllık telefon serüvenleri. Tarım aletlerinin olduğu bir yer. Bu içinde en çok benim dikkatimi çekti. Çok e, şu an hala kırsal kesimlerin birçok az noktasında bulunan tırpan bileme aleti. Tırpanın ucunu, e, keskin kısmını böyle hafiften inceltip bilek yapmak için böyle ağaca ya da toprağa çakıyorsunuz. Vura çekişle şu şekilde tırpanı buraya koyup vura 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 eziyorsunuz ve keskinleştiriyorsunuz. Bu da bir nevi artık e, koleksiyon ya da tarihi eser gibi bir şey olmaya başladı artık, değerlendirilebilir. Evet, burası da yine biraz eski ama çalışan makineler var. Tartı makinesi, pazarcıların kullandığı ya da her türlü tartı kullanabileceğiniz. Fayans kesme makinesi. İlk başta ben çok zorlanmıştım. Bunu bir ara evde dedemle fayans yapmak yapmıştık. Çok e, kolay bir kullanıma sahip ama anlamazsanız çok zor bir kullanımı olan bir makine. Pazarın en ilgi çekici alanındayız. Tespihler var burada.
Çeşit çeşit. Şöyle rengarenk. Şahinci abilerimi bekleriz buraya. Güzel bileklikler var işlemeli. Şöyle. Özel desenli. Gemici abilerimizi bekleriz. Şöyle. Osmanlı tuğrasının olduğu eski e, Cüneyt Arkın filmlerinin vazgeçilmez silahları. Şöyle yeni model silahlı şeyler var bak. Uçaklar. Kavgaya falan dalacaksanız buraya gelebilirsiniz direkt.
Ha.
Şöyle direkt heyecanlı, aksiyonlu bir kelebek değil mi abi bu?
Evet.
Evet, efsane kelebek. Şu an ben tam kullanmayı bilmiyorum ama yani gerçekten böyle güneşte falan gökkuşağı renkleriyle son model demeyeyim, son tasarımlarıyla harika uçaklar da var burada. Evet. Yani muhtemelen kavga çıkarsa buradaki en e, karlı abim çıkacaktır muhtemelen.
Değil mi?
Her türlü malzeme var. Evet, saatleri de son model zaten. Kaliteli. Sıfır. Sıfır değil mi abi bunların? Evet, birinci elden. Bu tasarımları.
Kredi kartı geçerli değil.
Kredi kartı geçerli mi abi? Wow. Kredi kartı da geçiyoruz arkadaşlar bakın. Fiyatları ne kadar abi bunların?
Bunun fiyatı yüz elli.
yüz elli. Ortalaması ne? En fiyat en düşük
Ortalaması yüz lira, iki yüz elli liraya kadar var.
yüz iki yüz elli lira sonrası.
O da Rolex modeli.
Rolex. Arkadaşlar Rolex yüz elli lira diyor bakın. yüz elli lira Rolex. Söyleyemiyorum, dilim dolaştı fiyatı duyunca. <laughs> Markayla. Evet. Çok ünlü mağazalarda bulamayacağınız kıyafetler var arkadaşlar. Deri montlar. Hangi filmlerde kullanılmış? Bunlar?
on liraya vereceğim, al hadi.
Vitin. Bakın on lira. Kilosuyla alsanız on lira yapmış yani. on liraya bırakıyorlar.
Bak ne güzel ha, burada işlemeler var. Hep ucuz ucuz veriyor yavrum.
Evet, gelin adaylar. Sizleri bekliyoruz buraya. Son model işlenmiş güzel. Üzeri ne taşıyla farklı bir şekilde işlenmiş güzel. Bu da çeyiziniz için.
Pul işlemi.
Perdelerimiz burada. Çeyizlik perdeler. Bak kaliteli ürünler. Adidas, Nike. Adidasçılar, Nike'çılar sizleri bekliyoruz.
Bunlar. Bak.
Şey gibi, Burhan gibi kullanırsak danteller şeyler.
Bunlar ele geçecek bir şey değil, değil aslında var ya.
Vallahi çok güzel.
Bunların meraklısı çok da işte
Ya zaten
Bunlar
bilmiyorlar.
süs olarak kullanıyorlar değil mi sadece bunu
orijinal.
Evet, bunlar süs süs süs.
neredeyse hani hiç.
Bunlar böyle art, bunlar yeri gelecek antik olacak ha.
Şu an antika zaten. Yani ileriyi bilmem de şu an antika.
Daha zaten antika da ta ileride daha antika bunlar.
Evet. Yani piyasada bulunmayan şeyler böyle nadir denk gelindiği yerlerde.
Tabii tabii aynen. Aynen öyle.
Bak şu çok orijinal işlenmiş. Şu çok güzel olmuş.
Evet.
Bunlar hep orijinal. Aynen hep o, o hep değişik.
Şunun işlemesi. Aynen.
Bak.
Yok şey iç kısmı ha şurası bak.
Ha, göstereceğim.
Evet.
Tek tek iğne ile oturup zaman ayırıp yani şu nakışları tek tek işlerinde düşünün yani. İnsanlar buna yıllar önce, şimdi günümüz teknolojisiyle on dakikada yapılıp çıkıyor ama bunda bir emek var.
Emek vermiş. O yastık.
Ya evet, ben yastıkları çok sevdim.
Mükemmel desenler.
Böyle yastığı tek takım olarak mı satıyorsun? Tek alırsak
Al canım, tek al abi, iki tanem var al. Al. Al canım sen.
ne kadar olur böyle?
İkisi elli.
Çok güzel değil mi Ramazan?
Şunu vallahi otuz liraya verdim, elinden geri aldım. Allah çarpsın. O elimdeki.
Kenarı da var.
Hmm.
Tek alıyor diye vermedim inan ki.
Ha, tek alıyor diye.
Evet vallahi vermedim billahi. Bak bunlar hep.
İki tane mi var yastığın sadece?
He. Şu zaten var da makine. Bunu almazsın sen. Bu makine hiç makine.
Hmm. Sadece benzetmişler biraz.
He.
Makine.
yüz lira.
Baksana Ramazan şimdi güzelliğine.
Çalışıyor ama bak. Sadece şu kenarındaki el işi.
Bak kenarı şu da şu da şey.
Dantel mi diyorlar, el işi.
O da el işi.
Evet. Bu da el işi.
Evet evet o el işi. Göz nuru.
Şimdi yok, yapan yok zaten. Köy yerinde de yapan yok.
Onları kimse yapmaz ki. Bunlar eskiden var ya çeyreğe yapıyorlardı. Çeyrek.
Hmm.
Altına altına yapıyorlardı.
Aynen. İlk müzik dinleme aletlerinden birisi. Tape. Meşhur yetmişlerin, seksenlerin, belki daha eskinin. Böyle zamanla geliştikçe mini sistem, Rasmer marka sanırım. Şöyle basıyorsunuz, açılıyor.
Onun her şeyi sağlam. İnnesi minnesi üstünde sağlam çalışıyor.
Değerlendirebilirsiniz. Aha. Evet, şey mi?
İnşaat yok benim ha aşevinin orada.
Plak plak. Ramazan plak özelliği de varmış.
İran, yok fazla.
Orada.
Evet, hem plak hem teyp şeklinde kullanabileceğiniz. Az önce açılmıştı. Evet. Buradan te, kaseti buraya takıyorsunuz. Diğer kaseti buraya takıyorsunuz. Buradakini buradakine sardırabiliyorsunuz. Ya da tek seferde dinleyebiliyorsunuz. Bura plak kısmı. Evet şöyle. Plağı buraya koyuyorsunuz. Böyle. Meşhur Kurtlar Vadisi Lazia. Lazia'nın çok dinlediği o plak. Bayağı bir kullanışlı yani gerçekten dönemine göre. Böyle güzel nostaljik teyplerimiz de burada var. Evet, hazine, hazineye denk geldik arkadaşlar. Hazine. Bu ne? iki lira. bin dokuz yüz yetmiş yedinin parası. Şöyle yüz bin lira. Evet, yüz bin lirayı hatırlıyorum. yüz bin lira. Şurada bir T L var. T L. Ee, sanırım tamamı Türk parası ve e, çok eskiden beri kullanılan paralar. beş lira bin bin dokuz yüz seksen üç diyor. Şurada bir şey var şöyle. Ee, lira diye geçiyor. İtalyanmış. Pardon. L yüz yazıyor. bin dokuz yüz altmış dokuz model. Evet, e, biraz daha böyle e, koleksiyon hastası olan insanların gelip uğrayacağı bir yer. Bu da yüz lira. Şöyle şöyle içinde e, yabancı yurt dışı paralarıymış.
Yabancı parası bu.
Hangi ülke? E, Arap Arap ülkesi. bin yedi yüz seksen iki mi? Tam bilmiyorum tarihi. Arapça biraz şey.
Yugoslavya parası bu.
Evet. Bunlar da yabancı ülke paraları.
Hep yabancı.
Böyle güzel. Burası da tamamen Türk ve yabancı paraların olduğu. Şöyle kağıtlar var şurada. Paralar. Şu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Tarihleri, şeyler hepsi yazıyor üzerinde. beş bin liramız. Kaç yılına ait? Bir on dört orada tarihini tam. Evet. Şöyle. Evet, bütün Türk paralarını görebilirsiniz. bir milyon. Kaç? beş yüz beş yüz bin lira. beş yüz bin lira. bir milyon. Şu da yirmi Türk lirası. Evet. Tarihlerini tarihlerini göremiyorum. Evet, bu şekilde. Koleksiyoncu arkadaşlar buraya bekleriz. Şöyle özel yirmi bin lira. yirmi bin Türk lirası. Evet. Bu dolar mı?
Yok bu dolar değil. Cezayir, Cezayir parası bu.
He. Cezayir parasıymış arkadaşlar bunlar da.
Katar parası.
Katar hangisi? Dünyanın en en değerli parası arkadaşlar. Kaç Katar bu? Katar dinarı değil mi? Dinar.
elli.
elli dinar mı?
elli fils.
elli filiz. Evet. Bizdeki elli kuruşun karşılığı gibi ama tabii aynı karşılığa denk gelmiyor.
İmarat parası, İmarat parası var.
Nere parası?
İmarat parası, bu Sudan parası.
Sudan parası.
Bu e, şey Portugal parası, Irak, Irak parası, Irak.
Portekiz. Irak. Evet, Irak'ın parası tek köşeli olan para. E, iki, dört, altı, sekizgen gibi bir şey. Farklı. Böyle arkadaşlar farklı çeşitlerde paralar.
Fransa parası şey burada.
Hangisi Fransız?
Fransa burada var da var.
Ha, burada varmış ama karışık orası.
Ha evet.
Evet arkadaşlar, burasında gelip uğrayabilirsiniz. İstediğiniz birçok parayı bulabilirsiniz metal olarak. Kağıt olarak da var şöyle farklı farklı.
Romanya parası var.
Evet, Romanya parası. Birçok ülkenin parası varmış arkadaşlar.
Her şey var.
Uğrayıp değerlendirebilirsiniz. Biraz daha tarım aletleri. Evet. Böyle biraz daha yine nostaljik şeylerin bulunduğu.
Oturmadım kocaman. Daha
Erken gelseydin çeker.
Bakın şöyle çok güzel bir valiz.
Vallahi çok güzel tezgahımız vardı. Erken gelseydin. Hmm.
Erken geleceğim öyle saat. Akşam oldu, haberin yok.
Bilemedik ki dayıcım ya.
Bileceğim. Bir daha gece iki buçukta burada olacağım.
Haftaya gelin erken.
Kaçta? Sabah. Dikiş makinelerinin e, kullanımı hazır.
Evet, çekim var da parasını konuşuruz hadi sonra.
Öyle.
yirmi lira alayım.
<laughs> Evet.
<laughs> Kamera yirmi lira, filmini çekseydim beş liraydı.
Saklama. Saklamak için ve taşımak için böyle kendine has bir valizi var.
Sen, sen gül gül sen. He, ben anlıyorum.
Bu şekilde şöyle kapatıyoruz tekrardan şöyle.
Evet abi, kapattık. Tamam.
Onu kapanmış değil mi?
Olma olma ha şimdi.
Şöyle arkasında vuruyoruz. İstediğiniz yere kaldırıp götürüp kullanabilirsiniz.
والله ما بعرف مين اخذ الخور مرة عجب مني.
Evet, pazarda kitaplara rastladık.
على راسي حسين. والله يا ابو سطيف هلا وطلع لك يا زلمة، يا يكون معي بالبيت، هلا وطلع لك يا ما يزون معك.
Böyle Nutuk var. George Orwell. Yakınlaştır seyircim. Okumamanız gereken bir kitap. George kimdi bu? Adam bu. Bunun mükemmel bir yazar ya bu. Efsane bir yazar. Ama bu kitabında, yani bu marka kitap, bu Oz kitabı biraz bana hoş gelmedi. Olasılıksız hatırına okumuş olduğum bir kitap. Olasılıksızı okuyup Adam Fever ismini gördüğüm için okuduğum bir kitap. Olasılıksız kitabı var. Mutlaka gelin. Şurada diğer bir kitap var. Mükemmel bir kitap bu gerçekten. Aklımdan bir sayı tut. John, John Verdon. Yani seni o kadar iyi tanıyorum ki ne düşündüğünü biliyorum diyor. Sayılar üzerinden. Burada diğer kitapları da şöyle bakarsak futbol sadece futbol değildir. Bir e, psikolojik motivasyon kitabı sanırım. Okumadım ama.
Beş kuruş etmez bir kitap. Ne o kadar.
Okudunuz mu abi? Okudunuz mu?
Okumadığım kitap oraya koymam.
Hepsini okudunuz mu abi?
Ha, yanlış bir şey söylersen söylerim yani, haberin olsun.
<clears throat> He. Peki bu?
Dediğin gibi işte.
Aynen değil mi?
Beş kuruş etmez, olasılıksız güzel.
Şunu tam okuyup okumadığımı hatırlamıyorum ama ya.
O fena değil o.
Bunu tam e, birkaç kez...
Konusunu özetledim, bir şey demedim. Konusunu bildin he.
Ha doğru değil mi? Doğru özetledim. Aynen.
Atsan bile tutturdun yani, ne bileyim.
Çünkü doğru arka yok bana tavsiye edilirken ben sorarım okumaz.
Tamam.
Zamanım olmadığı için okuyamadım. In In Ferris onu tam bilmiyorum. Catherine Diam öğretmen, bunu da tam bilmiyorum. Nutuk'u daha okuyamadım. Dediğim gibi burada George Orwell, şey Adam Fever var.
Gratis'in zaten çok.
Öbürlerinin dizi filmi var zaten.
Evet.
Hangisi?
Tess yazan var ya. Dizi filmleri var.
Ha, Tess Greatest.
Amerikan.
He, ikiz bedenler diye.
Evet, iki, iki tane dedektif kız.
E, dedektifiye roman mı bu?
Evet.
He, bak dedektifiye romanı olasılıksız zaten, o yüzden çok hoşuma gitti.
Yok, ondan çok güzel onlar.
Bu da mı güzel?
Olasılıksız da yok, olasılıksız şundan güzel.
Ha, o Oz, Oz zaten Oz hayal dünyası, başka bir şey değil.
Oz'dan güzel.